Küresel Bakış'a hoş geldiniz. Uluslararası gündemi değerlendiriyor olacağız bugün de. Ülke içiyle başlayacak olursak karışık bir konjonktürün hakim olduğunu söyleyebiliriz. Ekrem İmamoğlu gözaltında ve dünya basını da aslında manşetlerine taşıdı bu haberi. Erdoğan'ın en büyük rakibi gözaltında şeklinde, beraberinde yüz beş kişinin daha gözaltında olduğunu biliyoruz. Türkiye dünya basını manşetlerinde yer almaya başladı. Erdoğan'ın en büyük rakibi gözaltında başlıklarının yoğunlukta olduğu dünya basını Türkiye'deki süreci mercek altına alıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve yüz beş kişinin sabah erken saatlerde gözaltına alınmasına yönelik tepkiler ard arda gelirken dünya basını da Türkiye'de yaşanan gelişmeleri yakından takip ediyor. Financial Times, İmamoğlu'nun gözaltı haberini Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük rakibi Türk polisi tarafından gözaltına alındı başlığıyla verdi. Haberde çoğunlukla siyasi çıkışları nedeniyle hakkında bir dizi ceza soruşturması yürütülen İmamoğlu, hükümeti iktidarı korumak için yargıyı kullanmakla suçluyor ifadelerine yer verildi. A B D'nin önde gelen gazetelerinden The Washington Post da İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını, savcılar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı muhalefetin üst düzey ismi olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasına karar verdi sözleriyle gündeme getirdi. A B D merkezli Bloomberg'de Erdoğan'ın baş rakibi İmamoğlu gözaltına alındı diye servis ettiği haberinde, Türkiye'nin en önde gelen muhalif figürlerinden biri olan İmamoğlu, geçen yılki İstanbul Belediye Başkanlığı yarışında Erdoğan'ın seçtiği adayı yenmesinden bu yana Cumhurbaşkanlığı için en önemli aday olarak görülüyor. Pazar günü ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilecekti ifadelerine yer verdi. A B D merkezli C N N de İmamoğlu'nun gözaltına alındığı haberini Erdoğan'ın baş rakibi perspektifinden gördü. Haberde eleştirmenlerin gözaltıların siyasi olduğunu ve Erdoğan'ın geçen yıl yerel ve belediye başkanlığı seçimlerinde aldığı büyük yenilginin ardından hükümetin muhalefete yönelik devam eden baskısının bir parçası olduğunu belirttiği yorumlarına yer verildi. Ayrıca İmamoğlu'nun diploma iptalinin de anımsatıldığı haberde lisans diploması olmayan birinin Cumhurbaşkanı adayı olamayabileceğine de vurgu yapıldı. İngiliz The Guardian'da İmamoğlu'nun gözaltına alınması haberinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en önemli rakibi diplomasının üniversite tarafından geçersiz sayılmasından bir gün sonra gözaltına alındığı ifadelerine yer verdi. Haberde ana muhalefet partisi C H P'nin yirmi üç Mart'ta İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olarak seçilmesi beklenen bir ön seçim yapması planlanıyor. Bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminin iki bin yirmi sekizde yapılması planlanıyor ancak erken seçim ihtimali de bulunuyor diye yazıldı.
Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi. Trump-Putin görüşmesinden sınırlı ateşkes çıktı denildi. otuz günlük ateşkesin belli başlıklar altında uygulanacağına yönelik açıklamalar Rusya tarafından da gelmişti. Detayına baktığımızda Beyaz Saray, A B D Başkanı Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in salı günkü telefon görüşmesinde Rusya-Ukrayna savaşında enerji ve altyapı hedeflerine yönelik sınırlı bir ateşkes sağlanması konusunda mutabakata vardığını bildirdi. Beyaz Saray bunun nihayetinde Karadeniz'de bir deniz ateşkesini ve çatışmaların kalıcı olarak sona erdirilmesini içeren, içermesi umulan bir barışa yönelik hareketin ilk adımı olduğunu belirtti. Her iki lider de bu savaşın kalıcı bir barışla sona ermesi gerektiği konusunda hemfikir denilen Beyaz Saray açıklamasında Ukrayna ve Rusya'nın bu savaşta harcadığı kan ve servet halklarının ihtiyaçları için daha iyi değerlendirilebilir ifadelerine yer verildi. Beyaz Saray bu adımlara yönelik müzakerelerin derhal başlayacağını duyurdu ancak Ukrayna'nın bu aşamalı ateşkes planına dahil olup olmadığı henüz net değil. Ukraynalı yetkililer bu ay Suudi Arabistan'da A B D heyetiyle yaptıkları görüşmede Karadeniz ve uzun menzilli füze saldırılarını kapsayan sınırlı bir ateşkes ve esir değişimi önerisinde bulunmuşlardı. Putin ayrıca Trump'a Rusya ve Ukrayna'nın çarşamba günü karşılıklı olarak savaş esiri değişimi yapacağını belirtti. Rusya'nın Ukrayna'ya ağır yaralı yirmi üç askeri teslim edeceğini söyledi. Kremlin'e göre Putin, Trump'tan Ukrayna'ya yapılan yabancı askeri ve istihbarat yardımını sonlandırmasını da talep etti. Bu adım Beyaz Saray'ın Rusya'nın Ukrayna işgalini sona erdirmeye yönelik otuz günlük ateşkes teklifini kabul etmesi için baskı yaptığı bir dönemde geldi. Geçen hafta Ukraynalı yetkililer A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun liderlik ettiği Suudi Arabistan'daki görüşmelerde otuz günlük ateşkes önerisini kabul etmişti. Sınırlı ateşkes kararı çıktı dedik. Bundan sonra hemen sonrasında ise Rusya ve Ukrayna'dan karşılıklı hava saldırıları gerçekleştiğini takip ettik. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski konuştu. Rusya Devlet Başkanı Putin'in kısmi bir ateşkes önerisini kabul ettikten saatler sonra fiilen reddettiğini söyledi kendisi. Rusya ve Ukrayna, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Ukrayna'nın enerji altyapısını hedef almayı durdurmayı kabul etmesinden saatler sonra insansız hava aracı saldırıları başlattı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski, Rusya'nın gece boyunca Ukrayna'ya yaklaşık kırk insansız hava aracı gönderdiğini ve aralarında bir hastanenin de bulunduğu sivil altyapıyı vurduğunu belirtti. Zelenski, Rusya'nın salı günü uzun bir telefon görüşmesinin ardından Putin ve A B D Başkanı Donald Trump arasında mutabık kalınan tam bir ateşkes önerisini fiilen reddettiğini söyledi. Putin, A B D tarafından önerilen otuz günlük tam ateşkesi desteklemeyi reddetti ve Moskova'nın böyle bir anlaşmayı tam olarak uygulayabilmesi için Batı'nın Kiev'e yaptığı tüm askeri yardımı durdurmasını talep etti. Görüşmeden birkaç saat sonra Zelenski, özellikle sivil altyapıya yönelik saldırılar olduğunu söyledi. Enerji sektörümüzü, altyapımızı ve Ukraynalıların normal yaşamını yok eden Rusya'nın bu tür gece saldırılarıdır diyen Zelenski, Batı'nın Kiev'e silah sağlamaya devam etmesi çağrısında bulundu.
Çarşamba sabahı Ukrayna Devlet Demiryolu Şirketi'nden Ukrayna'nın merkezi bir bölgesinde bir Rus insansız hava aracı saldırısının ardından demiryolunun bazı bölümlerinin elektriksiz kaldığını söyledi. Bu arada Rusya'nın güneyindeki Kray bölgesindeki yetkililer Ukrayna'nın insansız hava aracının bir petrol deposunu vurmanın küçük çaplı yangına yol açtığını belirtti. Avrupa Birliği Dış Politika Şefi Kallas konuştu son dönemdeki. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği görüş ayrılıklarını ve yön sapmalarını takip ediyorduk aslında. Bunun karşısında durulması gerektiğini, bunun ancak Rusya'yı güçlendireceğini ve Rusya'nın e, yararına olacağını dikkati çektiği bir açıklaması var. Kallas verdiği özel röportajda Avrupa Birliği ve A B D arasında transatlantik bir çatışmanın Rusya'yı daha da güçlendireceğine dikkati çekti. Kallas yaptığı açıklamada Rusya, A B D ve Avrupa'nın itilafını görmek istiyor. Onlara bu fırsatı vermeyelim dedi. Canlı yayında konuşan Kallas, Brüksel'le Trump yönetimi arasında bir bariyer olmadığını söyledi ve her iki tarafı da Rusya'nın Ukrayna'daki saldırganlığı karşısında birlik olmaya çağırdı. Kallas ayrıca mevcut görüşmelerin mekik diplomasisi olduğunu ve bir barış anlaşması için resmi müzakereler başladığında Avrupa'nın masada bir koltuğa sahip olacağını belirtti. A B D Başkanı Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Putin arasında yapılan ve her iki başkanın da Ukrayna'nın enerji altyapısına yönelik saldırıların otuz gün süreyle geçici olarak durdurulması konusunda anlaştığı telefon görüşmesinin ardından konuşan Kallas, bu şu anda mekik diplomasisi, herhangi bir müzakere masası yok ancak tarafların ne durumda olduğunu anlamaya çalışıyoruz dedi. Putin-Trump görüşmesine tepkisi sorulan Kallas, bu işlerin nasıl gittiğini görmek gerçekten güzel. Trump, Ukrayna'ya yardım konusunun görüşülmediği konusunda netti, Putin ise görüşüldüğünü söyledi. Bu konuda Başkan Putin'den ziyade Trump'a güvenmeyi tercih ederim dedi. Haberlere göre Putin otuz günlük sınırlı ateşkesin ön koşulu olarak Batı'nın Ukrayna'ya askeri yardım sevkiyatını durdurmasını ta- talep etti. Trump daha sonra Fox News'a verdiği bir mülakatta askeri yardım konusunun görüşülmediğini iddia etti. Trump ayrıca bu görüşmeyi verimli olarak nitelendirdi ancak üzerinde mutabık kalınan sınırlı ateşkes, A B D Başkanı'nın karada, denizde ve havada çalışmaların kapsamlı bir şekilde durdurulmasını sağlamaya yetmedi. Avrupa Birliği'nin savunmaya ve Amerika Birleşik Devletleri ile diğer ülkelerle de keza rekabetine yoğunlaştığı, kendi içindeki kalemlerini güçlendirmeye çalıştığı bir dönemde yarın liderler Brüksel'de toplanıyor. Üye yirmi yedi ülkenin devlet veya hükümet başkanları Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Antonio Costa'nın liderliğinde yarın olağan zirve toplantısı için Brüksel'de bir araya geliyor. Üst düzey bir Avrupa Birliği yetkilisinden alınan bilgilere göre liderler ilk istişareyi Avrupa Parlamentosu Başkanı Metsola ile yapacak.
Oturumların bir bölümüne Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres de katılacak. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kallas da zirvede hazır bulunacak. Bu zirvenin ana konusu ise ekonomik gelişmeler olacak. Özellikle rekabetçilik, A B D'de Donald Trump'ın ikinci kez başkan seçilmesi öncesinde Avrupa gündeminde üst sırada yer alıyordu. Avrupa Birliği geri kalmaya başladığı bu alana odaklanmayı planlıyordu. Ancak Trump'ın Avrupa Birliği'nin savunma yatırımlarını artırmaya zorlaması ve Ukrayna'daki savaşı bitirdikten sonra güvenlik garantilerinin Avrupa tarafından verilmesi gerektiği ısrarı Avrupa Birliği'nin önceliklerini değiştirmesine neden oldu. Bu kapsamda son zirvede Avrupa Birliği olağan gündemine geri dönerek rekabetçiliğini artırma konusunu masaya yatıracak. Ayrıca liderler A B D'nin çelik ve alüminyum ithalatına ek tarife getirmesi üzerine yapılan misillemeyi ve olası ticari gerilimleri de görüşecek. Uluslararası haber başlıklarımızı aktardık. Buradan Amerika'ya çeviriyor olacağız kameraları. A B D temsilcisi Anıl Sural bizlerle birlikte. Sevgili Anıl, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Eda. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ ol. Ülke içindeki karışık gündemden bahsettik haber turunda girişte. Amerika tarafından baktığımızda, Amerika tarafındaki karışıklıklara baktığımızda da Donald Trump'ın medyaya müdahalesi, özellikle Voice of America'nın son günlerde kapatıldığı haberleri gündemde yer tuttu. Önce onunla ilgili gelişmeleri sorarak başlayayım. Şu anda nasıl tepkiler var ve bu süreç nasıl ele alınabilir?
Eda Özdemir, A B D Başkanı Donald Trump her gün bir kararname imzalıyor. Bu kararnamelerden birisi de Amerika'nın sesinin seksen üç yıl sonra neredeyse sonunun geleceğini işaret ediyor. Gazeteciler zorunlu izne çıkarıldı. A B D Küresel Medya Ajansı'na bağlı yedi federal basın kuruluşundan biri olan Amerika'nın Sesi toplamda üç bin beş yüz çalışanı var ve aynı zamanda da bin beş yüzü bunların kadrolu, geriye kalanları ise sözleşmeli. Elli farklı dilde yayın yapıyorlardı ve, e, Donald Trump imzaladığı kararname ile idari izne çıkarttı. Türkçe servisleri de elli dilin arasında vardı. A B D Başkanı Donald Trump, e, kendilerini Trump karşıtı ve radikal olarak nitelendiriyordu. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada ise radikal vergi mükelleflerinin, e, bu bizim mükelleflerin radikal propagandaların bedelini ödememesi için alındığını söyledi. Aslında Donald Trump ilk döneminde biliyorsun Eda oldukça uğraşıyordu Amerika'nın sesiyle. Daha önce vizelerini iptal etmişti ama bu döneminde şu ana kadar federal çalışanların iki yüz binden fazla kişiyi işten çıkardı. Bunlar kimileri vergi dairesindeydi, kimilerin kurumları kapatıldı. Ee, geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanlığı'na binlerce kişi çıkarıldı. E, son olarak da e, hafta sonu imzaladığı kararnamede Amerika'nın sesinde e, artık e, kapatmak istediğini ve seksen üç yıllık Amerika'nın sesine son vermek istediğini söyledi. Bakalım ilk etapta idari izne çıkarılacaklar. İlerleyen süreçte dış işlerine e, bağlı bu kurumda herhalde kapanma olacak. E, tamamen de e, ilerleyen süreçte e, artık seksen üç yıllık kurumun e, son bulması bekleniyor. Washington merkezliydi. elli dilde yayın yapıyordu. E, basın özgürlüğü konusunda e, Washington'da oldukça fazla tepki var Donald Trump'a ve bu kararla ilgili. Ama dediğim gibi e, yüz binlerce kişi işsiz kaldı. E, bununla birisi de Amerika'nın sesi eklenmiş oldu. Türkçe servisi de elli dilin arasındaydı.
Buradan Trump-Putin telefon görüşmesini değerlendirerek devam edelim istersen. İki buçuk saatlik bir telefon görüşmesi söz konusuydu. Bu otuz günlük bahsi geçen ateşkes teklifinin masada olacağı konuşuluyordu. Sınırlı bir ateşkes kararı çıktı. Enerji ve altyapı hedeflerine yönelik sınırlı bir ateşkes sağlanması konusunda mutabık kalındığı bildirildi. Sonrasında Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'den de açıklamalar geldi. Tam teşekküllü, e, geniş kapsamlı bir ateşkesi kabul etmiyor e, halen Putin şeklinde. E, nasıl okunabilir, nelerin altı çizilebilir, çizilebilir?
Son haftalarda Amerika Birleşik Devletleri bir Ukrayna, bir Rusyalı yetkililerle yoğun diplomasi trafiğine devam ediyor. A B D tarafı e, önemli heyetlerle Suudi Arabistan'la görüştü ve artık beklenen görüşme dün gerçekleşti. A B D Başkanı Donald Trump'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ateşkes sürecini görüştü. A B D yerel saatiyle onda başladı. Senin de söylediğin gibi iki buçuk saat sürdü. İlk telefon görüşmesi de oldukça yoğun sürmüştü. E, Trump ve Putin telefon görüşmesinde Rusya-Ukrayna savaşında enerji ve altyapı hedeflerine yönelik sınırlı bir ateşkes sağlanması konusunda mutabık oldu. Beyaz Saray bunun nihayetinde Karadeniz'de bir deniz ateşkesi ve çatışmaların kalıcı sona erdirilmesine umulan barışa yönelik ilk hareket olarak bunları nitelendirdi. Her iki lider de bu savaşın kalıcı bir barış haline gelmesi ve Beyaz Saray ayrıca da Ukrayna ve Rusya'nın bu savaşta harcadığı kan ve servet, halkların ihtiyacını değerlendirilmesi ve yoğun can kayıpları var. Bununla da ilgili müzakerelerin daha da devam edeceğini ve bu telefon görüşmesinin oldukça önemli olduğunu söyledi. Kritik bir telefon görüşmesiydi. Son haftalarda A B D tarafından uluslararası beklenen en önemli konuydu ve dediğim gibi otuz gün boyunca E, Putin geçici olarak e, enerji konusunda ateşkes imzaladı. Ancak genel ateşkesi reddetti. E, Putin Batı'nın Ukrayna'ya yaptığı askeri yardımları kesmesi durumunda daha geniş kapsamlı bir ateşkes yapacağını söyledi. Zelenski'ye bakacak olursak Beyaz Saray'da oldukça e, üzücü dakikalar yaşamıştı. E, bundan e, bakın e, memnun değiliz. Yapılan e, ateşkes yok. E, umarız ki bir ateşkes olur dedi. Donald Trump'ın yaptığı açıklamada ise e, ona da bakmak önemli. E, bugün Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefon görüşmesi çok verimliydi. Enerji ve altyapıda derhal bir ateşkes ilan etmesini kabul ettik. Rusya ile Ukrayna arasında korkunç savaşa tam bir ateşkes vermek için e, son hızla e, çalışmalara devam ediyoruz. Ben başkan olsaydım bu savaş asla başlamazdı. Barış Sözleşmesi'nin birçok unsuru tartışıldı. Binlerce askerin öldüğünün gerçeğini de Putin'e hem de Zelenski'ye sona erdirilmesini ikisi de istiyor. Bu süreç artık tam etkisiyle devam ediyor. Umarım insanlık dışı olarak nitelendirdiğimiz bu süreci bitiririz. Bununla ilgili Donald Trump, Trump, Trump Social'dan, e, Truth Social'dan yaptığı açıklamada aslında biraz başarılı da gösterdi kendisini. Ama A B D tarafına baktığımızda A B D tarafında yapılan açıklamalarda pek de e, bu başarılı olmadığını, Putin'in şartlı olarak e, zayıf bir ateşkesi kabul ettiğini söylüyorlar. Yani e, ilk başlarda hatırlayalım, Donald Trump neler söylüyordu? yirmi dört saat içerisinde ben e, Oval Office'e geçtiğimde Beyaz Saray'da bu savaşı bitireceğim demişti. Ama bunu gerçekleştiremedi. Donald Trump geleli neredeyse iki ay oldu. Donald Trump bu savaşı bitiremedi. Hatta Zelenski'nin Beyaz Saray'daki e, anları da hala gözlerimizin önünde, yaşadığı durum gözlerimizin önünde. Donald Trump e, Amerikan medyasına göre Putin'den pek de istediğini alamadığını görüyoruz. Ama önemli bir açıklama vardı Kremlin tarafında. Avrupa, Avrupa kesmesi gerekiyor diye. Yani Donald Trump Avrupa ile de pazarlık yapabilir ama ilerleyen haftalarda beklenen yüz yüze görüşme gerçekleşecek mi? Bu kadar zayıf telefon görüşmesinden sonra belki yakın zamanda gerçekleşmeyecek gibi gözüküyor da.
Ateşkes konularını üst başlıkta e, farklı etmenlerle de ele alalım isterim aslında. Bir sınırlı ateşkes deniyor, sonra farklı bir coğrafyada ateşkeslerin ihlal edildiği gözüküyor. Rusya-Ukrayna'yı ele aldığımızda sınırlı ateşkes kararı onaylandı Putin tarafından ama sonra karşılıklı hava saldırıları görüldü. İsrail-Gazze'ye baktığımızda ateşkes sonrası İsrail'in saldırıları takip edildi ki Beyaz Saray'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Bize saldırı öncesi danışıldı e, şeklindeydi. Bu nasıl ele almak lazım?
Aslında ateşkesler konusunda Biden yönetiminin oldukça başarısız olduğunu biliyoruz Eda Özdemir. Donald Trump ise seçim vaatlerinden en önemlisi dünyadaki savaşları bitireceğiz, artık huzur getireceğiz dedi. Ve İsrail-Gazze saldırıları ateşkesinde bittiğini görüyoruz. Ee, İsrail-Gazze şeridinde hava saldırıları düzenlendi. İsrail Ocak iki bin yirmi beşten beri yürürlükte olan ateşkesi bitirerek Gazze'ye büyük bir hava saldırısı düzenledi. dört yüzden fazla Filistinli hayatını kaybetti. Bunların çoğu kadın ve çocuk. Bu saldırılar iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'de yaşanan yirmi dört saatte en kanlı durum olarak nitelendirdi. İsrail Başbakanı Netanyahu sadece bir başlangıç dedi. Ateş altında görüşmelerin gerçekleşebileceğini söyledi. Gazze'deki hastanelerin kapasitesi hasta ve yaralıyla dolmuş durumda. Temel ihtiyaç malzemeleri de tükenmişlik durumunda. Birleşmiş Milletler de New York'tan tepki gösterdi. Derhal ateşkes çağrısı yaptı. A B D'de Beyaz Saray'da ise İsrail'e destek açıklamasını yaptı. Ancak insani yardımlarında gitmesi gerektiğini vurguladı. İsrail'in ateşkesi bitirmesi Gazze'deki insani krizi de daha da derinleştirdi. Eda Netanyahu yaptığı açıklamalarda İsrail'in daha uzun vadede askeri operasyonu planladığını, Batı her ne kadar tolere edeceğini, İsrail'in ne kadar etkili olacağını özellikle Avrupa Birliği ve A B D'de göreceğiz. Trump yönetimi zaten Beyaz Saray bize bilgilendirildi dedi. İsrail bize bu ateşkeslerde bilgilendirdiğini söyledi. A B D Başkanı Donald Trump'ın da açıkça belirtildiği gibi Hamas, Husiler, İran yalnızca İsrail'i değil aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'ni terörize etmek için e, sonuçlarına katlanacak bedelini ödeyecek dedi. Gazze'ye düzenlenen Hamaslı yetkililer de dahil A B D'ye danışıldığını söyledi. Fox News'e konuşan Beyaz Saray Sözcüsü de İsrail'in ateşkesi bozarak Gazze şeridine düzenlediği saldırıya dair şunları söyledi. A B D'nin bu saldırı hakkında önceden bilgisi var. İsrail'in saldırılar konusunda Beyaz Saray ve Trump'a danıştı. Kıyamet kopacak ifadesini kullandı.
Hı hı.
Trump'ın da destek olmaktan korkmadığını söyledi. Yani e, bu bir başlangıç gibi gözüküyor. Donald Trump da Beyaz Saray'da açıkça Netanyahu'ya destek veriyor. Yani bu Biden yönetiminde önceden bilgilendirilmişin ötesinde Donald Trump'tan tam da destek alınmış gibi Eda.
Peki Trump'ın senin de söylediğin gibi savaşları bitireceğim şeklinde bir iddiası varken bu saldırıları desteklemesi ters tepkilerle karşılaşmıyor mu Amerika içinde?
A B D içerisinde Donald Trump'ın bu yaptığı hem açıklamalar hem de durumlar ters tepkiyle karşılaşıyor. Oldukça yoğun tepki geliyor ama o kadar çok kararname imzalıyor, o kadar çok federal insanlar işsiz kalıyor ve enflasyon anlamında da önemli bir şekilde Donald Trump'ın yaptıkları var. Bundan dolayı Amerikalılar neye tepki vereceğini şaşırdı. Son yılların en çok kararname imzalayan başkanı.
Yüzden fazla kararname imzaladı. Bugün de programı bize geldi ve programında yine kararnameler imzalıyor. O yüzden Donald Trump gündemi o kadar çok meşgul ediyor ki bazen dış gündemle ilgili Amerikalılar kaçırılabiliyor. Ee, yakından takip etse de bazı kurumlarda çalışan özellikle Amerikalılar son yıllarda olmadığı kadar düşünce özgürlüğünde e, çok çok dikkat ediyor, korkuyorlar. Bazı kurumdan çalışanlarına e, lütfen siyasetle ilgili hiçbir açıklama yapmayın, bununla ilgili görüş belirtmeyin diyorlar. E, bir korku iklimi de hakim olduğu için e, her ne kadar düşünce kuruluşlarından, kimi Amerikalılardan protestolara tepkiler gelse de genel olarak e, yoğun gündemde e, korku ikliminden dolayı pek de e, beklenen tepkiler gelmiyor daha.
Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz değerli katkıların, katılımın için. Sağ ol.
İyi yayınlar, teşekkürler ederim.
Teşekkürler. Ekotürk A B D temsilcisi Anıl Sural bizlere eşlik etti. Her çarşamba olduğu gibi burada sonuna geldik programın. Yarın aynı saatte karşınızda olacağız.